Tanrı misli kadar da olsa kendi gibi davranmamızı bize öğütlüyor diyebilir miyiz? Adalet, merhamet. Kendisi gibi davranmamızı bize öğütlüyor mu? Ya bu tür ifadeleri sakat buluyorum ben. Elinden geldiğince adil bir insan olmanı söylüyor tabii ki ama Allah gibi adil olamayız. İyi Allah'ın doğasından gelir ve insanlara da bu sirayet etmiştir bir şekilde. Bu iyi doğanızı kullanın. Size ben bunu aktardım. Bu iyi doğanızı kullanın. İyi doğanızı kullanın der. Bu tür ifadeleri sakat buluyorum ben açıkçası. Tanrı kendi gibi mi davranın diyor. Gerek yok bu tür laflara yani. Çünkü Allah kahhardır, kahredicidir. Mesela cehennem Allah'a özgü bir cezadır. Madımak'ta cehennem ateşi de böyle olacak işte deyip Alevileri, ateistleri yakan insanlar oldu. Bu senin üstüne düşen bir ceza değil. Müslüman toplumda kafir kafirliğini gönül rahatlığıyla göğsünü gere gere söyleyebilmeli. Fakat burada insanlar daha yeni Diamond'ın olayı oldu. İnsanlar inançları yüzünden baskı, zulüm görüyorlar. Allah'lık taslamayacaksın. Allah'ın verdiği, vereceği cezayı sen veremezsin. Dünyevi cezası olan suçlar bellidir. Başkasına yaptığın şeylerden ceza alırsın. Ama günahın kendine ise ya da bir insan inanmıyorsa, bir insan dinden çıktıysa, bir insan alkol aldıysa, günah sadece kendine olan eylemler yaptıysa bunu Allah cezalandırır. Sen cezalandıramazsın. Yani bu açıdan Allah tamamen kendisi gibi davranmamızı istemiyor. Ayrıca Allah'ın adaletli olmasıyla bizim adaletli olmamız tam aynı şeyler değil. Allah'ınki çok daha üstün bir adalet, biraz daha farklı bir adalet. Self-victim suçları Allah cezalandırır, toplumsal suçları biz. Bu kadar basit, evet. Evet, bu kadar basit. Şu toplumsal suç değildir. Bir insan ateistse ve diğer insanlara ateizm tebliği yapıp onların dinden çıkmasına yol açıyorsa bu da toplumsal bir suç değildir. Bir insan inancını değiştirebilir. Bu senin verebileceğin bir ceza değildir.